Edinilen bilgilere göre Düzce merkeze bağlı Taşköprü köyünde Ergün Batı'ya ait mangal kömürü, nargile kömürü ve mangal malzemeleri imalathanesinde henüz bilinmeyen bir sebeple yangın çıktı. Bir anda alev topuna dönen işletme için bölgeye itfaiye ekipleri sevk edildi. Mangal kömürlerinin alev alev yandığı noktada itfaiye ekipleri çalışmalarına başladı. Alevlerin yükseldiği deponun çatısı da çöktü. Yangınla mücadelesini sürdüren ekipler odun deposuna alevlerin sıçramasını engelledi.
Geldim abi.
Allah sana bir şey söyleyeyim.
En fazla şu taraf
Hakikaten bir versene. Biraz. Cayır cayır ya. Şey var mı bunda? Ha, serbest mi bu?
Aha.
Burada bir şey yok.
Burada yok.
Buraya kadar.
Şurası var. Burası kedi. Gidelim bu tarafta var.
İtfaiye ekiplerinin zorluk çektiği ikinci nokta ise mangal kömürünü yakmak için kullanılan jellerin olduğu depo oldu. Burada yangın defalarca söndürülmesine rağmen tekrar alevler yükseldi. Bir yandan yangınla mücadele sürerken diğer yandan da itfaiye müdürü Mehmet Ali Kahraman'la iş yeri sahibi Ergün Batı alevlerin arasında kalan yanıcı maddeleri tek tek çıkardı. Mangal malzemeleri, tek kullanımlık mangallar, şişler, kömürler, hazır odunların bulunduğu deponun bir kısmı yanarken diğer kısmındaki malzemeler ise yoğun uğraş sonrasında içeriden çıkartıldı.
Bir müsaade etsen.
Sevgili abi, onlar şiş herhalde, onları bir vursun.
Abi üstünde karton var, o yüzden o yapıyor. Kartonları bir açayım da.
He?
Arkadaşlar oradan bir kaçsanıza Cihan abi. Komple gidin oradan.
Bana bak, şurada palet var.
Komple gidin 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 gidin.
Ya abi gel şuraya gel.
Abi.
Paletten tutup çekelim gel ya.
Abi o gerçek bir şey değil o.
Abi alıyoruz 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 abi.
Abi iki dakika gidin oradan. Oradan iki dakika gidin.
Alıyoruz ya abi, elini yakma kurban oldu.
Abi tut şimdi. İki dakika kaçsanız ben açacağım orayı. Bana iki dakika müsaade etmiyorsunuz ki.
Şunu alsana abi. Şunu al.
Sakin sakin. Sakin. Bekle, bekle, bekle. Bekle. Ya o kartonları alıyordum ben, bana bir müsaade etmediniz.
Etmem. Bir dur. Ben yapayım sen kendin.
Yusuf. Yusuf.
He?
Yusuf. Dur, bekle, bekle.
Niye bana boşuna değil mi?
Al. Ya burada bitiremez miyiz ya bunu? Dur bekle, bekle, bekle. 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 Ateşim var.
Yaklaşık elli ton su harcanan yangın sabah saatlerinde söndürüldü.
Devam. Devam. Devam biraz soğuk. Soğuk, soğuk, soğuk. Devam. Bekle. Bekle de bir şey yok. Soğuk. Tamam.